Berkay kurtardı. Köşe vuruşu. İlk karşılaşma yedi beş. Çağdaş Cumhuriyet'in üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Köşe vuruşunu Akın Aydos kullanacak. Akın, Berkant. Berkant'a bir baskı var.
Yakaladı. Bir şut kaleciyle de kaleciyle geçti topu attı. Dışarıyla karşı karşıya boş kaleye topu.
Cengiz'in pası Akın. Akın'dan Berkant. Berkant çıkarttı. Berkay. Faul.
İsmail artık vazgeçti. Topa. Çalım atamadı şu an.
Uzaktan bir şut. Kaleci topu kornere çeliyor. Özür dilerim. Top oyunda kaldı. Cengiz, Berkant. Berkant'tan Berkay, Berkay'dan Akın düşüncesiydi. Enes girdi araya. Abdülsamet uzun oynamak istiyor. Berkay'a çarptı top. Gökhan yükselmişti. Berkant dokundu ama Abdülsamet'te kaldı top. Abdülsamet kayarak bir müdahale. Berkay söktü aldı topu. Berkay, Cengiz ilk rakibinden kurtardı. Faul. Cengiz kaldı. Cengiz'in şutu barajdan döndü. Cengiz. Pası Berkay. Berkay baktı kaleye. Şutu çekmedi. En geriye dönüyor. Orada Akın var. Akın topa yükseklik kazandırıyor. Kaleci de kaldı.
Kaygandı.
Akın ve Cengiz var. Cengiz dışarıya Cem'e çıkarttı. Cem. Sert şut. Kaleci uzandı topa. Hamza topu uzaklaştırdı. Samet'ten ince bir pas. Enes.
Devam ettiriyor hata.
Enes ilk rakibinden kurtardı. Enes'in şutu. Cengizhan ayak koydu.
Güzel bir vuruş kayboldu.
Atak tazeleyecek Kartallar takımı.
Şık bir gol.
Tolga. Tolga'dan Enes. Enes ilk rakibinden kurtardı. Dışarı çıkartıyor Abdülsamet. Akın'la mücadelesi. Out. Berkay tekte. Berkant ayağından açtı. Abdülsamet kalecisiyle oynadı. Hamza. Hamza'dan Samet. Berkay ayak koydu. Berkay.
Dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Berkay'dan Cengiz. Cengiz'den Berkant.
Artık umutlar tükendi diyebiliriz.
Berkant bir plase. Harika bir düşünce ama top çerçeveyi bulmadı. Cengiz, Cem.
Cem çıkarttı Cengiz. İyi bir şut gelmedi. Out. Samet Mete pası biraz hızlı. Cem'in bir müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanacak. Hızlı kullandı. Şimdi Tolga'nın şutu. Üstten out. Köşe vuruşu kullanılacak. Orta geldi. Sezgin Berkay karşılıyor Sezgin'e. Sezgin Berkay'dan kurtardı. Sezgin Berkant da orada dışarı çıkartıyor Samet Mete. Samet Mete'nin şutu üstten out. Top Gökhan'da kaldı. Gökhan'dan Abdülsamet. Abdülsamet yükseklik kazandırıyor. Sezgin kurtaramadı. Berkay'da kaldı. Berkay'dan Cengiz.
Uzaklardan güzel bir şut. Direkte patladı ve dışarı çıktı top.
Cengiz. Pası Berkant tekte. Cengiz düşüncesi Abdülsamet topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu Cengiz en dışarıya. Basit bir pas hatası derken top Cengiz'in önünde kaldı. Cengiz bindirme yapan arkadaşını oynadı. Orta sert. Sert bir orta. Berkay'ın dokunuşu Çağdaş Cumhuriyet öne geçiyor. Berkay'la.
Fali bir kafa golü.
Tolga çıkarttı. Samet'in şutu. Köşe vuruşu.
Son iki dakikaya girdiğimizde Anadolu Gençlik on farklı üstünlüğü yakalamış durumda. Ve mücadelenin son golü oluyor bu gol. Burak Canseral
Şimdi bir daha. Bir daha abi.
maçın son düdüğünü çalıyor.
Gel, gel.
bir sıfır.
Çağdaş mı? Çağdaş da oynar.
Devam, devam, devam.
Çevir. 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 Ya helal.
Tamam bizde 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 gel. Tamam. Kendi git. Kendi. Hadi la. Hey orta. Kaleye vur, kaleye.
Berkan.
Olur tamam olur devam et devam takım devam. Berkan. Berkan geliyor kanalı. Tamam bizi Samet.
Alma haydi oğlum alma haydi.
Sağ sağ. Vur şuna vur şuna. Yerden yerden. Geldi.
Berkay.
Geldi. Hey orta bak. Tamam. Hocam ya. Hocam hocam. Hocam hocam ya bir saniye. Tamam tamam tamam. Atlat. Bekle abi.
Ayağı oyna oğlum. Ayağı hadi lan.
Enes, Enes. Ahmet
Çık çık.
Hacı abi. Ayağınla tutuyoruz.
Aynen.
Maskeyi kesti, onu izliyor şimdi. Maskeyi takmış.
Cengiz Han içeriye sokmaya başladı.
Aynen.
Volkan'a doğru.
Gözleri kararacak, sahaya girecek.
Volkan Akın'a atmış olduğu pas.
Bekleme.
Git oğlum git, arka arka arka.
Devam ediyor maç. Şimdi pas içeriye.
Oğlum yapmayın ya. Hadi oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kartallar ilk golü buldu.
Arkandan geliyor.
Berkay'ın
Helal.
Helalsin. Yürü, yürü geldi.
Geldi oğlum geldi.
Hoca.
Ne yapıyorsun lan?
Faul topu da bıraktı.
Helal Soner. Helal Soner.
Aklından ben.
Helalsin. Koş yok.
Top geçmiyor. Bir kontra atak şansı yakaladı Çağdaş Cumhuriyet. Top out'a gidiyor. Başladı.
Kimse yok Berkan, sakinsin kanka.
Oy! Güzel. Onu.
Bravo takım.
Olsun olsun.
Neyse bir tane daha.
Nazarlık nazarlık olur.
Kanat Berkan kanat.
Helalsin.
İşte böyle Volkan be. Yemin ederim.
Helal be.
Hadi hadi hadi.
üçe iki, üçe iki. Yapıştır.
Vur. Vermesi gerekiyor. Şu, şu var ya bak.
Bak genişletiyorum işte.
Geldi orta geldi orta geldi.
Çağdaş Cumhuriyet Kartallar takımı bir şu an
Bas Berkay bas. Berkan sen onu yersin.
oyun devam ediyor. Kartalların atağıyla.
Sen de sen o ciğeri aldı eline, hadi hadi.
İçeriye sokulmaya çalıştı.
Helal.
Berkant'ın müdahalesi oyuncu.
Güzel güzel.
Sahasında oynadığı rakip mücadeleye devam ediyor içeride.
Hiçbir şey yok.
Hadi Selami.
Bravo kale.
Yazdık bunu, yazdık. Oy helal helal.
Helal Cengo.
Kurtardı. Akın
Top çevir defansa. Berkant.
Akın. Akın topun geçti. Rakipten döndü.
Yedik bak ben size söyleyeyim.
Telafi et, telafi et. Dön. Dön.
Bravo.
Şimdi Berkant. Berkant'ın ortası.
Çok iyi.
Volkan Volkan kafayla indirdi Berkay'a olmadı.
Güzel.
Kimse yok. Sakin, kimse yok.
Helal.
Aferin lan.
Oğlum. Aynen.
Çeto geldi. Çeto geldi.
Titriyor titriyor. Rabona'ya ne gerek var?
Bak bana bir kasnak nasıl veriyor.
Soner sen de iyisin. Parçada Puyol Soner.
Bravo Soner.
Adam adam.
Geldi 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 geldi.
Basit be kanka, basit o.
Helal.
Devam ediyor. Rakip pasını aktardı. Dönerse tehlike.
Ayaksız amına. Sen de.
Bravo.
Güzel. Oy! Oy!
Emrah'tan korktuk ama çok şükür. Yok şey,
Çok iyi. Çok iyi.
Çeto ne yapıyorsun?
Sen seversin oğlum. Hiçbir şey yok. Sen basıyorsun ayağına.
İçeriye kışkırtmayın beyler.
Oğlum ayağına bastı Murat.
Ya of.
Geçmiş olsun kanka.
Geldi Murat, geldi oğlum.
Çok iyi.
Berk kardeşim bir adet sigara. Bir lira vereyim.
Helal.
Oğlum, bravo. Ne oldu abi?
Yazdın onu. Tekrar sende. Bir de oradan dene.
Helal olsun.
Son stoper Kubiye.
Müdahalesi. Şimdi Berkan Mustafa Cengiz Akın'a. Akın. Akın
Yazdık bunu.
Golü vermeyecek
Ama
Godin misin lan? Vicdansız.
Berkat bindirdi.
Akın abi yazdın bunu.
Sağ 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 gitti sağ. Lan oğlum sağ lan sağ lan.
Dön dön dön.
Maç ya vallahi.
Kardeşim. Arda Turan gibi. Arda Turan gibi.
Pas iste, pas iste. Üç kişiler lan.
Alabilirin canı sağ olsun. Tek kale mi?
Sık oğlum.
Oy!
Bravo Ramos.
Sen onu tek mi sanıyorsun?
Sanırsın Van Dijk.
Helalim var. Koş, koş.
Dörde iki. Dörde ikisiniz.
Ah be Cengiz.
Şımarma lan!
Aferin Cem.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Helal kapı. Hadi
Hadi bu gol.
Cengo yazdım bunu.
Cengiz sever vuruşları Cengiz.
Beraber yap.
Bravo.
Easy easy.
Ağlara gidiyor.